Niye böyle taktın abi?
Plakanın üstünü kaskla kapatılmış. 23 3C1.
Şu yan tarafa taksan plaka
Plakanın okunmamasını sağlayacak şekilde değişiklik yapmak.
Aç orayı.
Toz atmasın arabaların
Sana toz atmasın diye bunu yaptın.
He?
Tamam.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde plakasını kask, kilit ve çamurla kapatan sürücülere yönelik yapılan denetimlerde trafik ekipleri 3809 lira para cezası uyguladı.
Kilitle plakanın üstünü kapatarak okunmasını engellemeye çalışmış arkadaş.
Yok abi, amacım o değil.
Senin ehliyetin var mı?
Yok abi.
Tamam. Aç onu.
5-12 Mayıs tarihleri arasında yapılan kontrollerde 1980 araç ve sürücü denetlenirken plakanın okunmasını engelleyen sürücüler hakkında işlem yapıldı. Sürücülerin savunmaları ise dikkat çekti. Bir kamyon sürücüsünün araçlara toz atmasın diyerek plakasını kapattığını söylemesi şaşkınlık yarattı.
Toz atmasın arabaların
Sana toz atmasın diye bunu yaptın.
He?
Tamam.
Bu plakayı niye kapatıyorsunuz arkadaş?